Merhaba dostlar, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda yeniden hoş bulduk sizleri. Bugün de kanalımız yepyeni bir güzel aşk videosu takdim ediyor. Sizlerin sevimlisi olan aşklarıyla dastan yazan Hazal Subaşı ve karizma dolu beyimiz Erkan Meriç'ten yepyeni görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler. Şu tarz videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı takip edip videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar.